Bakalım bu hafta Ataberk Doğan'a yakın komik olmayı başarabilen yayıncı arkadaşlar kimmiş?
Merhaba chat. Merhaba.
Y K S tayfa, sizi seviyorum kardeşlerim. Almadan gelmeyin, yarrağınızı yerim. Hadi aslanlarım benim. Kızlar öpüyorum alnınızdan abiciğim. Hadi bakalım.
Neredesin?
Neredesin diyor.
Ne?
Alandayız diyor, alandayız.
Yaren yazıyor, Yaren yazıyor.
Yaren yazıyor.
Amına koyayım, zorbalamışlar.
Farklı modelleri de var. Soldan menüye tıkla. Sağ kanka, sol tarafa.
Oğlum.
Ya amına koyayım, sen daha dün benden üç yüz bin lira para istedin kefalet için, ne yine neler bakıyorsun sen ya?
Milyon T L. Lan salak, buna bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı suç işlenir.
Oğlum ya.
Şaka şaka.
Seni bu detaylarla doyurdum artık koca burunlu. Dünyada işler gerçekten rezil halde. Daha ne öğrenmek istersin orospu evladı?
Ananı sikerim.
Navlis'ten güncel haberler, İsrail, İran
Oğlum bu gittikçe dozajı arttırıyor bak, sikerim ama. Koca burunlu diyebilirsin dedim sadece. Orospu evladını ananı sikerim seni. Küfür edebilirsin dedim sadece ben buna ya. Bu kadar da değil amına koyayım.
Ben çok acıktım.
Ya eve bak. Ananı avradını sikeyim, benim buzdolabı. Abo.
Amını sikeyim. Gariban Ataberk Doğan amına koyayım, full ekranda bir şey izleyince sıkıntı. Millet dizi film izliyor ya. Şizo'ya bak.
Lan benim buzdolabı ne işi var orada? Dolap boş, yapma ya. Benim dolap da öyle amına koyayım.
P U B G de özlenmedi ha. Vallahi hiç özlenmedi. Vallahi.
Bu akşam oynamayalım o zaman.
Vallahi hiç özlenmedi ya.
Oynamayız ya.
Dün Umur'un kafaya bir koydum. Arabada Allah Kur'an çarpsın Umur var ya artık geri zekalı olmuştur. Ulan amına koyayım, denetimli serbestlik şeyindeyiz. Bir baktım bir şey izliyor. Lak luk öpüşüyorlar ama nasıl öpüşüyorlar biliyor musun? Yani izlediği şeyde. Ben de yanlış anladım. Şimdi yanımda oturuyor, arabadayım. Bir baktım bir öpüşmesi ama hayvanımsı bir öpüş. Sen dedim amına kodumun çocuğu dedim. Sen dedim ne yapıyorsun lan dedim benim yanımda. Şeymiş amına koyayım, bu bir tane film mi ne varmış? İki tane ünlü. Bu Hande Erçel diye bir kadınla şey oynuyormuş. Bir öpüşme sahnesi He amını sikeyim lan, nereye gidiyor oğlum bu işler ya?
Barış Arduç. Barış Arduç.
Lan vallahi ben başka bir şey izliyor sandım.
Twitter'da vardı o ya. Oradan görmüştür inşallah.
Oo, Or oradan gör.
Abi bu ne ya? Emir abi ya.
Oğlum amına koyayım kral.
Hocam dayanamıyorum, zina yapacağım. Nereye baksam çıplak kızlar görüyorum ve çok etkileniyorum.
Size. Hello?
Yo.
Filistin bir İsrail amına koyduklarım.
Görüş sağlıyorum.
Çekilin yolumdan.
Oha!
Hoş.
Hoş.
Vallahi billahi oynadı oraya. Oynadı. Yine çok güleceğim. Ben bu adamın kesitlerine çok gülüyorum ya.
Merhaba.
Podcast falan. Bu ne amına koyayım?
Devam devam.
Sen neyin kafasını yaşıyorsun?
Güldürmedi.
Levo, Şükrü Levo senin üç D C'imden dildo bastırdığını söyledi. Bunu dedi mi gerçekten ya? Oğlum giz, müşteri gizliliği nerede amına koyayım ya?
Aa. Nedir abi?
Bakayım dişleri bir, bir hep kameraya doğru.
Kö
Oğlum ben bu çocuğu sevdim lan.
Köpek diyeceğim oğlum ne ne deniyor? Az
Oğlum bana bak, düzgün konuş lan çocukla.
Dişi.
İt dişi. Yani Kurt dişi diyelim.
Yani bir de bugün burnunu deldiren yarın.
Oo götünü de siktirir dedi. Böyle bir şey mi var ya?
Bir doğan mı daha kuvvetlidir, bir şahin mi?
Anan daha kuvvetli.
Abi buralar bu kadar masum girince annem gidiyor ya.
Tamam, ortam ısındı güzel. İki.
İnanamıyorum kanka. Bir oyun bir... Oh. Ananı sikeyim. Ekmeğe bak ekmeğe.
Oğlum biri bakar ha.
Duble ekmek. Üçlü ekmek.
Vay.
Ekmek afiyet olsun.
Beni biliyor musun?
Bir de bana bırakın, bir de bana bırakın. Tamam, Reyna'yı bırak.
Kaç tane vuracağım? Amına kodum ürünü niye kırılmıyor kanka?
Ama böyle de baksana çok tombiş duruyor ellerim ya. Bir garip duruyor. Oğlum benim parmağım mı yamuk lan?
Telefon tutmaktan yamulmuş olabilir.
Bora çekiyor çekiyor, poz ver. <laughs> Gül Bora. <laughs> Bu çekiyor çekiyor, gül buraya. <laughs> Poz ver poz.
Bu ekmeğin düzgün olmasının tek sebebi benim bütün ailem.
Aa.
Benim anamı siken de fırıncı.
Tövbe.
Sebebi benim bütün ailem.
Aa.
Benim anamı siken de fırıncı. O yüzden bu ekmeğin güzelliği bundan. Çünkü ben fırıncı çocuğuyum.
Oh yeah.
Lütfen beyler.
Beyin olmazsa hiçbir evet, organ çalışmaz. Evladım ne oldu?
Onu, onu sen...
Doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya.
Gitti bendeki mental. Ya yes Mustafa ya. Ama bunu siktimin orospusu. Seni iyiye iyiye diye diye siksin. Bak oğlum bak çok geriliyorum.
Çabuk. Acil. Ya bu ne yaptı yine ya? Ya bu harbiden sıkıntılı bir çocuk ya. Harbiden bak darbukacı göndermiş yine ya.
Hoş geldin abi.
Sal kardeşim, Allah razı olsun. Süpersin, harikasın. Aklımı çıldıracağım şimdi ya.
Siktim anasını. Ne haber lan orospu çocuğu?
Orospu çocuğu senin ananın amını sikerim amına kodumun oğlum.
Nasıl siktim ama seni, nasıl siktim ama seni, nasıl siktim ama seni?
Senin o ananın amına koyarım amına orospunun çocuğu seni. Ananın amını sikeyim.
Nasıl
Kanka bak yere bak bıçak.
Koduma mı güldün? Abi Nesrin dişil enerji için göbeklerine gül yağı döküyorum. Buna
Beyler bu hiç oynamıyoruz ha. Özlenmedi ama ha.
Kesin oynamayız ya
Vallahi özlenmedi.
Abi Ya.
özlenmedi. Vallahi bu hafta oynamayız. Özlenmedi ha.
Ekip kuralım da oynamayalım.
Ya. Ney?
Bu gerçek mi Nesrin?
Şaka mı o yorum şaka mı?
Doğru değildir ya bu.
Bence doğru. Bence doğru bu kadar güldüyse.
Sen dişil enerji için göbek...
Beyler ben bizim yayında bir eksiklik buldum.
Ne abi?
Kadın sesi.
Efendim abi.
Evet lan. Bizde kadın yok oğlum, ben şimdiden farkına vardım.
Göbeklerine gül yağı mı döküyorsun?
Evet.
Abla.
Dişil enerji mi veriyormuş?
Nereden gö- nereden gördün Nesrin? Bize de bilgi versene.
Brother, long brother. Ya iki kere headshot diyorsun. Shot, shot, shot. Ses çıkıyor kafandan. Hala daha ölmüyorsun. Nasıl öldüreyim?
Bilirsin. Hangisini patlatıyorsan buyur.
Tabii patlatalım o zaman.
Çok net bir karar. Net bir karar. Peki.
Yani patlattığına sevindim.
Aynen.
Niye sen bu zamana kadar?
Çok doğru hareket.
Hop, video güzel gidiyor. Farkındayım. O zaman aşağıdan neden abone olmuyorsun be adam? Haydi.
Tabii izleyip de abone olmayan orospu çocuklar var. Onlara hiçbir şey demiyorum.
Game of Item'in açılışı özel elli bin T L değerindeki çekilişine iki adımda nasıl katılırız gelin bakalım. Adım bir. Instagram arama yerine Game of Item yazıyoruz. Sayfayı takip edip gönderinin altına iki kişi etiketliyoruz ve tek tıkla hikayeye ekliyoruz. Adım iki. Açıklamaya yazdığım linkten siteye kayıt olduktan sonra çekilişler kısmına basarak çekilişe katılıyoruz. Sponsorumuz olan Game of Item'den hem ucuza hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve P U B G gibi birçok oyun için alışveriş yapabilirsiniz. Hem de bana destek olmuş olursunuz. App'inin yenilikçi alışveriş sitesi Game of Item.
Orospu çocuğu.
Squidward, is that you?
Squidward!
Help me!
Götümü alıyor.
Ne oldu yine bu oyuna amına koyayım, kafada bir iki üç dört beş bir şeyler çıkmış ya.
Kaç kişi oynuyorlar bunu?
Aynı taklidi, taklidi yapıyorlar.
iyi.
Kanka, Ben bir şey diyeceğim, bu oyunun bug'ı bu.
Oyun oynarız bu gece.
Ben size söyleyeyim. Atsana Gençay. Bırak bana.
Siz de o zaman siz de öyle yapsanıza.
Abi fake o.
Oğlum nasıl gol atacağız böyle?
Yunanca.
Canan Karatay'a benzemiş de amına koyayım. <laughs> Nereden aklıma geldi?
Abi benziyor bu arada.
Abi seninle oturup dertleşmem lazım. Dertleşiyoruz ya oğlum amına koyayım.
Kapı smoke'unuzu atıyorum. Attım.
Maçta göre flash'ım var efsane.
O kapı smoke öyle mi atılıyor? Amına kodumun çocuğu Barbaros bana buradan attırıyorsun ya, benimki gidiyor A'ya.
Abi.
Amca
doğrusunu ben biliyorum. Bunlar yanlış biliyor ya.
Lan niye o zaman söylüyorsun abi öyle atılıyor diye? Amına koyduğumun götü.
Abi Bunlar yanlış biliyor. Bunlar sen biliyorsun.
Smoke'unuzu atıyorum. Attım.
Maçta göre flash'ım var efsane.
Atamadı ki.
At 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 at. Aldım andırı.
Short'tan izlenmiş flash.
Oldu.
Çok iyi oğlum.
Oldu.
Ya
evet abi yalnız o smoke yanlış attı.
Nasıl smoke boklu ya? Oldu oldu oldu.
Bak.
Tamam güzel oğlum işte boost'u karşılıyor.
Heaven heaven.
Abi hoparlördeyim, küfür etmesen olur mu, ailemle izliyorum demiş anal avcısı. Oğlunun nicki anal avcısı. Şu an duyuyorsan beni annesi, oğlun anal avcısı diye nick kullanıyor.
Ya siktir git.
Hala short.
Vuramayacaksın değil mi abi?
Elo ne amına koyayım ya?
üç K.
Kömür elo amına koyayım.
Hala short. İki short. Barış ne yapıyorsun Barış?
Aa yine aynı.
Ne bir daha söyle
Karşısında Ataberk olmayınca Barış'ı.
adını?
Ferit Karakaya.
Ferit.
Yaz.
Bekle. Evet, YouTuber. Aa, sen YouTube... Bu kim be?
Görsellere gir.
Evet.
Bak bakalım orada.
Baktım evet.
Biraz aşağı
Ne görüyorsun?
Sen misin bu?
Değil miyim?
Sen misin ne bileyim ben. Sensin aynen şu sensin. Ha.
Ananı yakaladı harbi. <laughs> Oradan ben nasıl çıkıyorum lan?
Bo bomba atacağım rastlarda tamir aylara.
Bu ne amına koyayım ya?
Oğlum.
Aa ben geldim.
Ben yine denk geldi amına koyayım.
Ananı sikeyim heyecana bak.
Ulan Ayberk.
Ben geldim.
Ben ona mutlu oldu amına sikeyim.
Kendime gelin arkadaşlar. Oğlum kendim kendime kazandım lan. Benim lan benim lan benim. Ooo, ben geldim. Kendimi kazandım lan. Kendimi kazandım. Din hesabım. Oğlum ben yarrak gibi gözüküyormuşum.
Lan? Ha. Hemen.
Gel gel.
Kontrol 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 kontrol.
Gel gel.
Kaldır.
Lan.
Bir de öldüm.
Ama- Ama böyle olmaz ki.
Ne be?
Ne be?
Oy. Lan.
Oğlum adam beni nasıl vurdu? Bende adam var mı benim ekranımda? O ne?
Ya abi.
Oh. Önünde dans ediyorum.
Biraz daha et. Bozma. Çekiyorum. Çekiyorum.
Körüm full.
Oğlum bir şey dikkatinizi çekiyor mu ya?
Ne?
Bütün yayıncılar amına koyayım oyun oynarken kesitleri, bizimkiler hep amına koyayım bir şeyler izlerken. Ben gamer değil miyim oğlum amına koyayım?
Galiba değiliz abi ya. Üzgünüm.
Bir tane vurdum.
Abi böyle kesin de çıkmasın amına koyayım ya.
Evet evet böyle çıkacağına çıkmasın.
Ne oldu lan? Benim sikmedikleri kaldı ya.
Anne bitti.